Arkadaşlar İnceleme TR kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videolarından biri olacak bu video. Saat incelemesi yine. Ama saat dışında ürünler inceleyebileceğiz tabii ki. Bu sizin like'larınıza bağlı. Evet, başlıyorum. Arkadaşlar çok geçmeden saatimizin özelliklerini sayıyorum. Saatimizin özellikleri: adım sayar, metre, kalori, nabız, tansiyon, bunu bilmiyorum. Bu telefon arama, bu mesaj görme, bu galiba ayarlar. Arkadaşlar saat özelliği var burada. Arkadaşlar bu tabii ki de replika bir saat. Çünkü bunların orijinalleri 2, 2, 2,5 falan yani para olarak. Bu 1000 liradan,
Bir saniye.
Bir saniye, bu 1000 lira değildi ya. Hemen bakayım. Arkadaşlar bu 100 liraymış. Yani <laughs> ben sıfırları fazla saydım. Ama bunun orijinali tabii ki de 1000 liradan başlıyor. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Video bayağı kesildi. Çünkü telefonda yeterli depolama alanı olmadığı için sürekli kesiliyor video. Evet. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bu da şarj adaptörü. Şu